Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda Nocturne oynayacağız. Karşımızda Volibear var. İlk W'da açabilirdim ama ben Q açmayı tercih ettim. Aşırı bir fark yok bence. Yine aynı canda bitirdik bu işi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ormanda böyle zırh deşmeli, böyle hafiften de nasıl desem, hem zırh deşmeli, bir miktar kritik vuruş ihtimalli güzel bir Nocturne oynayacağız. Bu arada keskin gagalar yerine direkt kayacılara da gitmem gerekiyordu. Şimdi boş boşuna yolu uzattım. Olsun, belki bota gank gideriz. Ürünlerimi şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ölümcül tempo girdim. Bence Nocturne ölümcül tempo aşırı yakışıyor. Yani çok hoşuma gidiyor. Çok OP olduğunu düşündüğüm bir ürün. Ve şu anda bizim bota gank atıyorum. Daha oyunun ilk safhaları. Şurada ward yoktur diye tahmin de ediyorum. Geldim. Varmış demek ki. Ama Vayne galiba yine de kesti onu. Tamam. Bitkinlik gitti, yıl gitti. WP saylanabilir. <laughs> Saylanabilir, evet. Burada hemen Volibear'ın ormanına hücum edeceğim. Bakın kendisi de buradaymış. Hop, yeteneğini de dodge'ladıktan sonra onu kestim. <laughs> Volibear'ın attığı flash'ı görmediniz. Nocturne ormanı aşırı rahat dönen bir karakter. Fark ettiğiniz çarpı daha şimdi attım. Yani bütün şurayı döndüm. Volibear'ı kestim. Çarpı daha şimdi atıyorum ve canım full şu anda. Sırf bu özelliklerinden ötürü ne kadar güçlü bir şampiyon olduğunu tahmin edebilirsiniz tabii ki de. Nasus bir kere ölmüş. Baktım istatistiklerine. Fena oynamıyor. Late'de toparlayacağını da düşünüyorum. Sonuçta Nasus arkadaşlar. Fazla bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Aynı emote'un farklı bir pozlamasından atalım. <laughs> Sadece poz farklı. Emote aynı. Direkt buraya koştum maviyi bile gitmeden. Çünkü double scuttle yapacağım şu anda. İki yampiriyi de alıyorum ve bu Volibear'ı aşırı geride bırakıyorum. Orman açısından. Şimdi ikinci maviyi de alıyorum. Ne mutlu bana. Şöyle şunları aynı anda kesiyorum. Pasif ikisine de aynı anda vuruyor zaten. Şöyle Q'yu da vurdurtmaya çalışalım.
Bakın bütün ormanı dönmüş kadar oldum. Şu an direkt Nasus'a gank gidiyorum. O da Blue, keşke o kadar erken atmasaydın. Tamam, geldim yine de. Gördüm bu adam beni, tam şimdi gördü. Kaçıyor benden. WP çok güzel bir gank attım. Kata'ya da gidiyorum hemen. Akali Kata'ya pek bir şey yapamaz. Geliyorum şöyle, Kata'ya güven verdim. Kata zaten Volibear'ı pazara yolladı. Hatta bir de onu da kesip kaçtı. Hemen geliyorum. Ne yapıyorsun sen bakayım dedim ona be. Şuna da emotumu attım. Bence Voli'yi çok zorlamayalım. Volibear yani. Aynen. <laughs> Şurada bir tane wardları var. Kankam çık oradan ya. Ya burada çok sakat iş yapıyoruz. Helal. Akali'nin suratına sis fırlattım. Karanlık bir sis fırlattım. Ben buradan kendi yoluma. O da kendi yoluna. Ben de bütün bu ormanı dönüp base atacağım. İlk item olarak hızkesen almayı düşünüyorum. Yok yok, hızkesen. Draktharr da çok OP ama yeni meta Nocturne'da hızkesen daha da OP oluyor. Hafiften bir tanklık da veriyor. Daha düzgün ve sağlam gankler atmayı sağlıyor. Ben bu adama gidiyorum bu arada. Birazdan ultiyle gireceğim Morde'ye. Evet, Morde'ye girdim şu anda. Hayda. Kardeşim bir durur musun? Al onu. <laughs> Burada öldü adam. Orada flash'ı derken atsaydım Fear'ı verebilirdim. Orada ulti attığım için zorladım ya. Sonuçta ulti atmışım. Arkadaşlar boş boşuna ultim gitsin mi? Tabi zorlayalım biraz. Şu anda buradan direkt Volibear'ın ormanına girmeyi çok isterdim. Ama ve lakin Volibear şu anda item almış güçlü bir durumda. 2 kill de almış bir yerden. İtemleri var. İtemler olduğu için onunla başa çıkamam. Aramızda ne kadar güzel bir level farkı olsa da. Ben şimdi bu yampiri yengeci de alıp Katarina'ya bir gank atmaya çalışıyorum şu anda. Bir dakika. Ama öldü Kata. Kata öldü ya. Yok yok. Ultim olsaydı Kata'ya direkt anında yardıma gelebilirdim. Şu anda Volibear'ın bu civarlarda takıldığını görüyorum. Ve Volibear ilk red başladı. Ben de ilk red başladım. Buradan da takip ederek şu anda Volibear'ın redinin çıktığını öne sürebilirim. Ama almış da olabilir. Hop, almamış. Enayinin red'i baldan tatlıdır. Hemen biz alalım. Bir dakika, ne? He, tamam.
Şu an var ya, Volibear'ı aşırı geri düşürüyoruz. Şu an Volibear'ın jungle'ına girip onu bayağı geri düşürüyorum. Umarım o da benim jungle'ıma girip durumu eşitlemez. Aa, az kalsın ölüyordum. O W'yu daha düzgün atıp daha akıllıca kullanıp Morde'nin Q'yu dodge'lamaya çalışabilirdik. Ben Morde'nin ultiyi dodge'lamak için attım aslında ama fazla fazla şey attık işte. Kötü. Şimdi bir dakika. Kata'da red var mı? Tam Kata'da red yok. Yani Voli bizim red'i çalmamış. Şu an tam bir farm oyuncusu olarak oynuyorum. Kata 4'te 4 attı. Aa, Vayne almış o kill'i. Kata şu an baya güzel oynuyor bu arada. Gayet mükemmel oynuyor. Hop selam. Sen de öleceksin. Ama ayıp olmuyor mu? Bitkinlik filan. Pis şeyler. Bitkinlik ne? Arkadaşıma yetişmem lazım. Hadi bakalım. Kaç. Kaç. Yemediyse kaçıyoruz. Üzgünüm Nasus ama seni ölüme bırakmak durumundayım. Ha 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 ha. <laughs> Arkadaşlar orada ne yaptık biz? Ama abi sen niye bu kadar vuruyorsun ya? Abi E 1K'ya yakın vuruyor. Ben bu çarı oynadım da bu çar böyle vurmuyor. Sövecek. Rezal <laughs> gelmeyin, olur mu gelmeyin sakın. Ben ona mı sövdüm? Minyonu alıyorsun. Bir şeyler oluyor oralarda. <laughs> Kata'ya Volibear attı o flash, pardon. Ben bir an o flash'ı Kata attı zannettim nedense. Tam dikkatli bakmadım. Ve şu anda en güçlü alamet var elimde. Şuraya TP atsam oyunu bitirebiliriz. Bu en güçlü alametle. İkinci alamet daha güçlü oluyor. Artık şu kontrolün bir amacı kalmadı. Hadi şunu satalım. Tamam, şimdi şunu satalım. Sırayla.
Orada çok garip bir flash attım. Bir şeyler yaptık ama amacımıza ulaştık. Adamı kesmek miydi amacımız? Amacımız öyleydi. Kestik mi? Kestik. Amacımıza ulaştıysak daha fazla sorgulamaya gerek yok diye düşünüyorum. Beni şu anda ultileyebilir diye şey yapıyorum, W basıyorum. Ama zaten oynuyoruz burayı. Yuumi orada Akali ile Nasus kovalıyor. Biz de burada oyunu bitirelim. Hadi alamete dans ettiriyoruz. Alamet dans etti galiba arkadaşlar. Alamet dans edecek. Onun hayali bir dansçı olmaktı. Kafa atsana alamet. Ve alamet dans ediyor. Çok komik değil mi ya? Arkadaşlar hemen ana ekrana geçelim. Arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Benim için gayet eğlenceliydi. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bu arada hazır kapatmadan önce size Lucian arka planımı da göstereyim yine. Çok iyi değil mi ya? Lucian abimiz tarıyor. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.